Oynat bakalım. Zzzz. Aynen kanka, yetişirsin. Hop. Çok iyi vurdu. Oyalarız. Gidemez. Hadi git buradan. Ay. Ay. Şu an hepsi uyanık değil. Uyuyordu, yeni uyandı. Ey yavrum ey. O buradan çıkmayacak ya. O sakin ol. Ay. Oğlum bir agresifleşme lan. Lan lan lan. Şşş. Şurada olabilir mi? Öldüm amına koyayım. <clears throat> Gelmiyor. Baba merhaba. Selamünaleyküm.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Ben kör müyüm amına koyayım ya? Çok güzel kill vardı be. Ay. Şu Layla'nın ultisi bir anda patlıyor. Ben çok korkuyorum ondan ya. Sen gel.
Yeter ya. Şaka şaka. <laughs> Kardeş bir bakar mısın? Lan ne oluyor oğlum ya? Benim baş parmağım sahura mı kalkacak, hala uyanmadı.
Oğlum çok komik espri lan vallahi emin.
As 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 as. Hı hı. Ben ne yapıyorum? Ben neden öyle bir şey yaptım? Aynen kanka. Hops. Oo. Yemeği de giydi. Çık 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 çık. Döverler bizi. Aslında dövemezler. Döverler mi? Dövemezler. At geldi, at geldi, at geldi. Oyna buna, oyna buna. Geçer gider. Gel buraya. Ananı ar. Ölme biraderim, ölme biraderim, ölme biraderim. Mesafeyi aç, mesafeyi aç. Oyna. Oyna, oyna, oyna. Oyna. Ah! Asiktir, asiktir. Birader sen kendini deli gibi yaptın ya. Geçer gider. Çalarsın benden. Hı hı. Şu ortamda kill çalabileceğin en son kişi benim. Balmontçum. Kardeş ben seni çekiyordum zaten. Sen niye öyle bir atraksiyon yaptın ki? Ananı arvadın. Sana bir şey bizi... Bak bizi öldürmezler bizi. Kardeş ne yapıyorsun ya? Oy, oynat bakalım.
Kil çalmaya girer mi lan bu? Ha? Ayıp değil mi oğlum? Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu? Kardeş yanlış oldu, çok özür dilerim. Affedersin. Ah. O cana getirdik. Neyse sağlık olsun. Ah bir tutaydım senin var ya. Safra keseni sallardım da. Hop. Saber patates mi? Lan. Aklını almış. Kardeş bir bakar mısın? Çalamadım. Çalamadım. Oyna. Oyna. Oy, mevzuya derin daldılar. Mevzuya çok seri daldılar. Züf. Hop geçer gider. Hop. Oynat bakalım. Baba merhaba. Ben seni bir yerden çıkartacağım. Ha pardon, oyundan çıkartacakmışım ama. <laughs> Uy, kaçırdık sandım yani, çok korkardım. Çok korkmazdım. Niye? Şşş. Gel bakayım buraya. Ah, hah. Yavaş birader yavaş. Öldük amına. Kardeş bir durur musun? Yanıyorum ya.
Allah'ım yanıyorum. Allah!
Layla'nın yerinde olsaydım şu an <clears throat> ne yapardım bilmiyorum. Allah'tan değilim. <clears throat> Gel gel. Gel. Sağlam bir hasar yedik. Gel gel. Erkek. Kardeş ama satmıyorduk hani. Haritada görünene çöküyoruz abi. Çok güzel bir şey. Arazi mi olmuş lan? Helal olsun vallahi, çok güzel oynamış. Ben ne yapıyorum? Delirdim iyice ya. Al al, minyonlar da senin olsun ha.
Şşş. Ne oluyor öyle? Gel bakayım buraya. Oy. Oynarsınız. Aynen kanka. Ah. Mükemmel. Güzeldi.
Make your choice.